Herkese merhabalar, mutlu haftalar diliyorum sizlere. Yine yeni bir günde, yeni bir haftada, yeni bir kahve falıyla daha bu videomuzda sizlerle beraberiz. Bu falımız izleyen kişiye özel olacak. Yani bu video özelinde burcunuz önemli değil. Fakat tabii ki burçlara da başlamıştım biliyorsunuz. on altı ve otuz bir Mayıs kahve fallarında dün en son hangi burcu paylaşmıştım? Koç, Boğa, İkizler ve Yengeç geldi. Evet, bugün Aslan Burcu gelecek arkadaşlar. E, kafam karıştı bir anda hangi burçta kaldım diye. Akşam Aslan Burcu'nun kahve falı gelecek. Burcunuz Aslansa kaçırmayın. Astrolojik sırayla gittiğim için dediğim gibi Koç'tan Aslan'a kadar olan hepsini çektim. Onları da izlemediyseniz burcunuz ya da yükselen burcunuz bunlardan birisi izlemeyi unutmayın. Ayrıca bugün ekstra olarak akşam saatlerinde üyelere özel bir kahve falı da yorumlayacağım. E, sizler de ekstra videolara erişmek isterseniz katıl butonuna tıklayarak kanalıma üye olabilirsiniz arkadaşlar. Tabii ki üyeliklerimiz ücretli fakat abonelikler ücretsiz. Hala abone olmadıysanız takipte kalmak için kanalıma abone olmayı ve videonun sonunda da beğeni ve yorumlarınıza destek olmayı unutmayın lütfen. Çünkü burada emek veriyorum. Lütfen karşılığını sizden bu şekilde görmek istiyorum arkadaşlar. Bir beğeni yaparsanız, bir yorum yazarsanız benim için çok kıymetli. Ve hemen şöyle fincanınızı açalım. Evet, şöyle flaşı da açayım. Heh. Evet, öncelikle bir sıkıntınız kalp şeklini almış. Bu da şundan bahseder. E, kendinize bir şeyi sıkıntı yapmak fakat bunun duygusal bir konu olması. Yani ya aşktır, ya ailedir ya da genel insani bir kırılmışlık da olabilir. Kendini değersiz hissetmek gibi ya da e, neden bu konuda kimse beni önemsemedi, fikrime saygı duymadı ya da neden ben geçmişte bu tarz durumlara maruz kaldım gibi bir durum, bir bakış açısı olabilir arkadaşlar. Bunun lütfen tamamen zihninizin içerisinde bir durum olduğunu bilin. Yani aslında e, tabii ki her şeyi değiştirmek ve o etkiden kurtulmak sizin elinizde. Ama kısa bir süre evet yoklayabilir böyle bir his. Bunu söylüyor. Evet, bir konuda net bir duruş sergilemeniz insanların diyor sizin duvarlarınıza çarpıp çarpıp döndüğünü gösteriyor. Yani birisi size beceriksizsin mi dedi. Siz hayır ben becerikliyim deyip kendinizi kanıtlamaya çalıştığınızda aslında e, bu kişiyi kale almış oluyorsunuz. Fakat sana size beceriksizsin dediğinde sen cevap vermezsen ne oluyor? E, bir şekilde e, bu kişi zaten yapacağı bir şey kalmıyor. Duvarınıza çarpıp dönüyor. Size işlemiyor. Yani burada da sanıyorum artık bu tepkiyi verebilmeyi anlamışsınız zaman içinde ve birilerini umursamayacaksınız. E, yaptıklarını, dediklerini bir konu özelinde, her konuda bunu yapamıyor olabilirsiniz ama bir konu özelinde net yapıyorsunuz.
Vücudunuz çok güçlü görünüyor arkadaşlar. Ya ama bu güç şey gibi düşünün. Mesela inşaat işçisi de güçlüdür. Bir spor hocası da. Sizdeki inşaat işçisi gücü gibi. Yani şöyle, evet bir kas var ama daha çok hani yapay uğraşarak, ne bileyim protein tozuyla vesaire, bu değil. Buradaki kas uğraşarak, emek vererek, alışarak, bir şeylere maruz kalarak oluşmuş bir güç. İşte diyor, kendinizi böyle darbe yiye yiye bir konuda böyle çok güçlendiğinizi hissedebilirsiniz. Bu da şu demek, güçlüsünüz ve o yüzden özellikle şu kısa vadede, şu birkaç hafta size karşı hiçbir şey size işlemeyecek. Bak yine söylemiştim, bu kayıtsız kalmanın farklı bir versiyonu belki bu da. Ama bir şekilde o gücünüzü birilerine göstereceksiniz ve birileri sizi baskılayamayacak. Size karşı psikolojik ya da fiziksel olarak zaten uygulandığını görmüyorum ama hani psikolojik şiddet uygulamak, baskı yapmak, manipüle etmek, bunlara gelmeyeceksiniz kısaca. Evet. Geçmişte yaşanmış bitmiş bazı olayların etkisi sizde devam ediyor maalesef arkadaşlar. Yani şöyle söyleyeyim, bu düşüncelerden kurtulmanız gerekiyor. Çünkü biraz geçmiş etkisi şu var, ben ikide bir geçmişe gidiyorsunuz diyemem. Belki de geçmişi düşünmüyorsunuz bile. Fakat geçmişte yaşadığınız bir şeyin etkisinden dolayı hala bugününüzde aldığınız kararları etkiliyor olabilir. Ya da hala günlük yaşantılarınızda o duygular sizi esir alıyor olabilir. Kısaca bir negatiflik hissettiriyor. Bu konuda dikkat edin der. Son sürat koşuyorsunuz ama kafanız yok arkadaşlar. Vücudunuz koşuyor, kafayı göremiyorum ben. Bu da şundan bahseder. Evet, bir yerden kaçmayı arzuluyorsunuz ve bunun için mücadeleniz de var ama aslında zihnen zaten oradan kaçmışsınız. Yani diyor ki evet, sadece bedenen bulunduğunuz bir yer. Zihnen aklınıza koyduğunuz, yani ben burayı terk edeceğim. Ben bu işten ayrılacağım. Ben buradan taşınacağım. Bu kişiyle bağımı kopartacağım ya da bu ortama bir daha gelmeyeceğim. Bu karar çoktan verilmiş. Siz bayağıdır orada sadece bedenen buluyormuş, bulunuyormuşsunuz ve şimdi bedeninizi de alıp gitmeniz, yani kısaca yakın bir süreçte böyle bir terk edişiniz bir yerleri veya birilerine böyle bir durum olacak. Evet. Maddi konularda yaşayacağınız bazı tesadüfler işinize yarayacak arkadaşlar. Yani şöyle söyleyeyim, tesadüfen bulunduğunuz bir ortamda veya da atıyorum iki kişi konuşurken kulak misafiri olduğunuz bir konuda bir tavsiye duymak olabilir mesela. Ya da iş para konusunda güzel bir haberden e, bu vesileyle e, haberiniz olabilir. Anlatabiliyor muyum? Yani e, bir şekilde daha tesadüfi bir gelişmeden doğan sizin için bir iş fikri ya da maddi konularda bir tavsiye, yatırım ya da ben de yapabilirim düşüncesi e, bir anda gelmesi gibi bir durum e, söz konusu olabilir arkadaşlar. Bu konuda bak, bazen sadece dinlemek değil, e, bazı şeyleri Hayatınıza geçirebilme noktasında da e, orayı can kulağıyla dinlemek de önemli açıkçası. Onu belirteyim. <clears throat> Evet. Kocaman bir kapı açılmış. Bak kocaman. O kadar büyük ki arkadaşlar. Yani burada şundan bahseder. Kapının bu kadar büyük olması birincisi sizin için önemli bir fırsat. İkincisi de gizli değil arkadaşlar. Yani daha göz önünde. İşte ben buradayım diyen bir fırsatla karşılaşacaksınız. Bu da karşınıza çıkacak bir fırsatla ilgili olarak çok apaçık size sunulması ve sanıyorum hemen üstüne atlayıp kabul etmek gibi bir durum. Özellikle beklediğiniz bir konu var mı? Mesela iş arıyorsanız bu sizin için bir iş fırsatıdır ve hemen kabul edersiniz. Ya da para konusunda bir farklı bir şeye ihtiyacım var, bir fikre ek iş yapma gibi. Hani bunlar da olabilir. Kendi üzerinizde alabilirsiniz. Ama kısa bir sürede böyle bir fırsat sunulacak diyor size. Evet, çadır gibi bir şey, bir görsel çıkmış. Buradaki çadır e, çıkması e, iki anlamı vardır arkadaşlar. E, söyleyeyim. Ya siz bir yerlerde birkaç günlüğüne konaklayacaksınız. Hani günübirlik olabilir ya da en fazla iki üç günlük gibi, yani öyle uzun süreli kalma değil. Ya da birisi size gelecek. Belki bir gün, belki birkaç gün kalacak olabilir. Ama aydınlık çıkmış olması burada keyif almak. Yani e, sevmediğiniz, istemediğiniz bir yerde kalmak ya da birisi size gelecekse de istemediğiniz birinin gelişi değil bu. Ve bunu da belirterek şöyle tabağınızla devam edeyim. Evet. Evet arkadaşlar, bir gözyaşınız akıyor. Şöyle. Yani şöyle diyeyim, duygulanıp ağlamaktan bahsediyorum. Bir şeylere hüzünlenmiş de olabilirsiniz. Bazen bazı şeyler zorunuza gider ama o anda tepki vermezsiniz. Daha sonradan da sizden böyle bir yansıyan duygu olabilir. Bu daha çok böyle bir şey gibi görünüyor. Hane içini lafıyla sözüyle etkileyen böyle bir mesela komşular, mesela akrabalar gibi bir grup insan var mı arkadaşlar? O grubun yaptığı ya da söylediği ya da bir şekilde dolaylı etkileri olacak diyor hane içerisinde. Negatif etki olarak yansımış buraya. Evet, bir de bir şey söyleyeyim mi size arkadaşlar? Bak, kendinizi ya da şartları, çevresel faktörleri e, suçladığınız bir konuda suçun, kusurun tamamen karşınızdaki kişi olduğunu göreceksiniz. Kişi ya da kişiler, konu her neyse. Yani şöyle düşünün. Mesela dersiniz ki ya ben sevgilimle farklı şehirlerdeyiz. O yüzden görüşemiyoruz. O yüzden böyle davranıyor. Aslında aynı şehirde olsak E, davranışları böyle olmayacaktı. Ne oldu? Aslında karşınızdakini suçlamadınız. E, bazen kendinizi anlayışsız olmakla suçladınız. Ya sonuçta hani ne yapsın vesaire. Bazen şartları suçladınız, uzakta olmak. Sonra aynı şehirde olduğunuzda davranışlarında çok büyük ölçüde bir değişiklik olmadığını fark ettiniz. Ne oldu? Demek ki sorun ondaymış gibi. Bu bir örnektir tabii ki. Buna benzer bir durum yaşayacaksınız. Ee, arkadaşlar çok çok aşırı kabarık, kalabalık nereden çıktı? Bir gelinlik bak şurada görüyor musunuz? Ama minicik. Bu da zamanı olduğunu gösterir. Bir muradınız gerçekleşecek ama lütfen sabırla bekleyin arkadaşlar. Umduğunuzdan daha güzel gerçekleşmesinden bahseder bu kadar kabarık olması. Çünkü kabarıklık yani mesela daha düz giden mesela balık gelinliklere bakın arkadaşlar, daha sadedir. Kabarıklık biraz daha gösterişi gösterir. Burada da hayatınızda olacak o şey, yaşanacak o muradınız çok gösterişli bir şekilde olacak. Yani öyle sessiz sedasız değil, epey bir ses getirecek bir şey. Özellikle varsa ilişkilere dair ettiğiniz bir duanın kabulü gibi olabilir. Fakat bir ay, bir buçuk ay beklemeniz gerekebilir. Çünkü küçücük görünüyor arkadaşlar. Bu da zamanının olduğunu gösteriyor bize. <clears throat> Evet. Böyle bir yerlerden dolana dolana size ulaşan bir haber var. Yani birinci ağızdan değil de size gelene kadar birkaç yere uğrayıp gelen bir haberden bahsediyor. Hani biraz daha sonlara doğru duymak gibi. Ya bundan niye benim şimdi haberim oluyor diyerek şaşıracağınız bir haber alabilirsiniz kısa bir süre içerisinde. Evet, değişik bir yaşam tarzı veya hayat görüşü olan birisi ilgini ilginizi çekiyor. Bu ara böyle bak günlük hayatta da olabilir, sosyal medyada da olabilir arkadaşlar. Şimdi mesela sosyal medyada da bazı insan çeşitleri mesela daha farklı yönüyle dikkatinizi çeker. Yani mesela şey, bir erkeği düşünün. Sırf güzel diye bir kadını takip edebilir değil mi? Mesela onun takip ettiği kişilerin çoğu güzel bir kadın ama bir bakarsın sonra bambaşka birini takip ediyor. Fikirlerinden etkilendiği bir kadını mesela e, ilgi duyması, takip etmesi mesela bu, bu anlamda örnek veriyorum şeydir. Yani onda başka bir şey buluyor gibi bir şey. Hani aşk, aşktan falan bahsetmiyorum ama hani yaşam görüşünü beğenmek, ben de böyle yaşayabilirim demek, hayranlık beslemek gibi. E sizin içinizde de birilerinin yaşam stiline dair böyle bir şey olmuş sanki. Bir farklı yaklaşım. Bundan doğan ama bu güzel bir şey. Demek ki hayatınızda bir şeyleri değiştirmek istiyorsunuz. Monotonluktan sıkılmak, herkesle aynı olmak istememek. Anlatabiliyor muyum? Bu tarz görüşleriniz biraz öne çıkacak. Bir de bizim toplumda çok var arkadaşlar. Ya ben hatırlıyorum, ben mesela küçüktüm, liseye gidiyordum, yani çok da küçük değildim de.
Böyle komşular toplanmış başka bir komşumuzun dedikodusunu yapıyorlardı arkadaşlar. İşte neymiş, koca kadınmış, tayt giymiş hiç yakışır mıymış? Kadının da giyinişi birincisi açık değil ama açık da giyinse size ne? Ben orada mesela dedim ki ben de o kadını çok severdim. Çünkü o kadın farklıydı, anlatabiliyor muyum? Ben daha çok seviyorum. Kadın altmış yaş üstü fakat oldukça cool giyiniyor. Ya o zamanlar için elli yaş üstüydü galiba. E, taytı gayet de yakışmıştı. Yani neden o yaşa geldi diye tayt giymemesi mi gerekiyor? Ya da bu sizi ilgilendiriyor mu mesela? E, bana o kadın daha farklı gelmişti. Orada konuşanların hepsi benim gözümde değerini yitirmişti mesela o gün. Anlatabiliyor muyum? O yorumu yapan ya da onları daha böyle şey görmüştüm. Bunun gibi bir şey. Orada o farklılığı beğenmek ve artık o görüşlere açık olabilmek gibi bir durum. Arkadaşlar bu arada sevinç gözyaşlarınız da akıyor. Böyle ara ara gelen içinize bir anda anlık sevinçler. Bak şunu söyleyeyim, anlık sevinçler nedir biliyor musunuz? Belki daha önce oldu fark etmediniz. Bu aslında benim için güzel bir şeyin farkındalığını yaşamak ya da kendinize gerçekten e, artık mutluluk tanımını değiştirmek. Çünkü şunu mu yaşadınız hep? Bir gün, günün birinde bir beş yıl sonra, on yıl sonra, önümüzdeki günlerde hep ama ileride o nokta ve diyecek, diyorsunuz ki hep güzel bir şey olacak ve ben çok sevineceğim. Burada belki de şunu fark etmeniz. Ben niye sevinmek için illa işte bir zamanda çok büyük bir şey olmasını bekliyorum ki? Hayatımda olan güzel güzel küçük küçük gelişmeler, ben bunlara da sevinebilirim. Çünkü bazen de bir şeyleri olumsuzluk yaşadığınızda da bu farkındalığınız artar. Belki son zamanlarda birazcık negatif bir duygu ruh halinde olmanız da size aslında sevineceğiniz, hayatınızda güzel şeylerin olduğunun varlığını göstermiş olabilir. Birden fazla bakış dikkatimi çekti. Rahatsız edici bakışlar görüyorum. Bu da birazcık mahremiyetinizle ilgili sorun yaşayabileceğinizi gösterir arkadaşlar. Yani ben bu anlamda birazcık daha şey istiyorum. Hani bir özel alanıma saygı gösterilmesi ya da bu konuda üstüme gelinmemesi, bana gözlerini dikip bakmamaları gibi birilerinin bakışlarından rahatsız olabilirsiniz. Bu bakışlar dolaylı yoldan da olabilir. Sosyal medya aracılığıyla da mesela çok sık sizi takip ediyor olmaları rahatsız edebilir. <clears throat> Bu tarz durumlardan söz eder. Evet, bir kadının heyecanlı bir şekilde yanınıza gelişi var. Bir kadından böyle sizin için, yani kendisi açısından önemli ve anlatmak istediği bir şeyler. Böyle bir hafta bilemediniz on gün, yani kısa bir vadede ama gelecek ve size önemli bir şeyler anlatacak. Bunu söylüyor. Bir de sanırım bir mutluluğu var arkadaşlar. Elinde bir de balon uçuruyor çünkü aynı zamanda. Bu kadının hem önemli söyleyecekleri var, önemli gelişmeler, hem de hayatındaki bir mutluluğu sizinle paylaşmak isteyecek.
Son olarak bunu da söyleyerek falınızı bugün de burada tamamlıyorum. Arkadaşlar akşam Aslan Burcu'nun videosu gelecek ve üyelere özel bir kahve falı da yorumlayacağım. Lütfen izlemeyi unutmayın. Takipte kalmak için abone olmayı ve beğeni ve yorumlarınızla da destek olmayı unutmayın. Yeni fallarımızda tekrar buluşuncaya dek kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.